Merhaba arkadaşlar, Önemli Notlar kanalına hoş geldiniz. Şimdi sizlere Excel'de veri girişi yapmanın iki farklı yolunu göstereceğim. Birincisi manuel olarak, ikincisi veri serileriyle beraber aşağı doğru çekerek. Manuel olarak hemen gösteriyorum sizlere. İstediğiniz sayıları yazarak hücreleri doldurabilir ve işlemlerinizi yapabilirsiniz. Yazıları da yazayım hemen. Ocak, Şubat, Mart. İkinci yolu ise iki adet veri serisi girdikten sonra, yani iki bin on dokuz iki bin yirmi girdikten sonra öncelikle iki tane olması kritik. Sadece iki bin on dokuzu yapıp aşağı doğru çekerseniz sadece iki bin on dokuzu kopyalayacaktır. Bu yüzden iki tane olması önemlidir. Sizlere hemen gösteriyorum şimdi. Şöyle yaptıktan sonra bakın kare karenin üstüne geldikten sonra mouse'un ucu artı olduktan sonra aşağı mouse'un sol tuşuna basarak aşağı doğru çekerseniz otomatik olarak işlemleri sırasıyla sıralayacaktır. Evet, işlem bu kadar kolaydı arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz eğer kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.